Merhaba sevgili Retinitis Pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bir önceki videomda sizlere tura çıkacağımı söylemiştim. Turdan gelir gelmez unutmadan aklımda olanları sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz daha önceden sizlere Kapadokya'nın vlog videosunu çekeceğim demiştim ama Kapadokya'nın vlog videosunu paylaşmadım. Valla çok da teşekkür ederim. Kimse de sormadı abi niye paylaşmıyorsun diye de. Ee, Kapadokya'ya gittiğimizde önce Göreme'ye çıktıydık. Göreme'de tam böyle tripodumu kurmuşum, mikrofonu üzerine koymuşum. Doğrulttum rehbere. Rehber ne anlatıyorsa sizlere birebir olarak yansıtmak için ama sevgili rehber beyimiz Kapadokya'daki dedi ki videoyu çekmezsek iyi olur. Ve ben de hevesim kırıldı. Bazı yerleri çektim ama o kadar da hoşuma gitmedi. Size de bunu yani koyup da vaktinizi almak istemedim. Ama bugün geldim Doğu turundan, Güneydoğu turundan, GAP turundan ve çok güzel videolar, çok güzel fotoğraflar çektik. Bütün otobüste bir WhatsApp grubu kurduk. Orada e, fotoğraflar ve videolar paylaşan arkadaşlar oldu. Ben de dedim ki bu GAP turunu sizlere seriler halinde birinci, ikinci, üçüncü bölüm olarak artık kaç bölüm olur bilmiyorum. E, bunları sizlere video halinde paylaşayım dedim. Ve umarım bu GAP turunu beğenirsiniz. Biz çok memnun kaldık. E, Mali turla gittik ve başta e, rehberimiz Caner Aydın'a da çok teşekkür ederim buradan. Hiç vakit kaybetmeden GAP turuna başlayalım. Öncelikle eşim e, birkaç ay önceden bu biletleri ayarladı ve gidiş geliş GAP turuna iki bin T L olarak turumuzu ayarladı. Ve e, burada da görüyoruz ki erken rezervasyon gerçekten çok önemli. Sadece orada yediğimize içtiğimize ekstradan olanlara para harcadık ama otelde kalınan sabah kahvaltıları ve akşam yemekleri tamamen ücretsizdi. E, GAP turunda nerelere gittik? Sizlere onları anlatayım. E, başta Adana'dan başladık. Gaziantep'e geçtik. Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Batman ve Adıyaman'a uğradık. Burada Şanlıurfa'da otelde kaldık, Mardin'de otelde kaldık ve Adıyaman'da otelde kaldık. Ve toplam üç gecelik bir e, turumuz oldu.
E, yedi ilden oluştu bu GAP turu ve öncelikle size Adana'yı anlatmaya başlayayım. Çünkü biz Adana'dan başladık. Adana'da Sabancı Merkez Camisi'ni dolaşıp mimarisi hakkında bilgiler edindim ve en önemli özelliklerinden biri olan dışarıdan İstanbul'daki Sultanahmet Camii'ne ve içeriden de Edirne'de bulunan Süleymaniye Camisi'ne benzemesiydi en büyük özelliği. Şimdi sizlere tek tek bu Sabancı Merkez Camisi hakkında bilgiler vermeye çalışayım. Bu cami Türkiye Diyanet Vakfı ve Sabancı Vakfı'nın ortaklaşa yaptığı bir camidir. Sabancı Merkez Camii'nin mülkiyeti Adana Diyanet İşleri Vakfı'na ait olup kullanım hakkı da Adana İl Müftülüğü'ne aittir. Bu cami bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hizmet vermeye başladı. Sabancı Merkez Camisi toplam elli sekiz bin dokuz yüz metrekare alan üzerine kuruldu. Bunun da on iki bin dokuz yüz metrekaresi de kapalı alana sahip, yani caminin içi. Sabancı Merkez Camii konumu itibariyle Adana'da bulunan ana arterlerin, demiryolunun ve Adana'yı çevreleyen il ve ilçelere bağlayan yolların kesişim noktası ve en yüksek mimarisiyle uzaktan görünüyor olması nedeniyle şehrin adeta sembolü haline gelen bir cami. Cami yirmi sekiz bin beş yüz kişiye aynı anda ibadet imkanı sağlayabilmekte ve Balkanların ve Orta Doğu'nun İstanbul'daki Çamlıca Camisi yapılmadan önceki en büyük camisiydi arkadaşlar. Camide bulunan hat eserlerinin de tamamı Hattat Hüseyin Kutlu'ya aittir. Cami çinileri klasik İznik çinisi tekniğiyle yapılmıştır. Kıble cephesinde bulunan dört adet pano büyüklük bakımından dünyanın en büyük cami panosudur arkadaşlar. Caminin iç ve dış aydınlatmaları ve iç seslendirme projeleri tamamen Philips tarafından çizilmiştir. Bu projede Philips'in malzemeleri kullanılarak proje gerçekleştirilmiştir. Ve camiye asansörlü minareyi koyan ve Aselsan tarafından sağlanan merkezi telsiz yayını ile altmış kilometre çaplı bir daire içerisinde kalan iki yüz yetmiş beş adet camiye merkezi yayın sistemi ile vaaz yayını yapılmaktadır arkadaşlar. Sebil Çeşmesi'nden özel dini günlerde, bayramlarda ya da işte kandil günlerinde bal şerbeti sunulmaktadır. Bu çok güzel bir özellik. Yani keşke İstanbul'da da böyle bir şey olsa ama büyük ihtimalle sömürürler o camiyi. Şimdi caminin size çok değişik mimarisinden bahsedeceğim. Çünkü cami bayağı farklı mimarilere sahip. Camide altı adet minare var ve bu imanın altı şartını ifade ediyor. Ayrıca camide dört minare de doksan dokuz metre uzunluğunda. Bu da Yaradan'ın güzel isimlerinin yani Esma-ül Hüsna ifade ediyor. Minarelerde toplam on altı adet şerefe bulunuyor. Bu da daha önceleri kurulan on altı adet Türk devletini işaret ediyor.
Ayrıca camide beş adet kubbe bulunuyor. Bu kubbeler de İslam'ın beş farzını ifade ediyor. Büyük kubbenin çapı olan elli dört metre elli dört farzı ve küçük kubbelerde bulunan otuz iki metrelik çaplar da İslam'ın otuz iki farzını işaret ediyor. Ve ana kubbede kırk adet cam bulunuyor. Bu da Peygamber Efendimizin kırk yaşında peygamberlik gelmesini ve bir günde bulunan kırk rekatlık namazı işaret ediyor. Diğer otuz iki metrelik dört küçük kubbede dört büyük meleğe, dört büyük kitaba, dört halifeye ve dört büyük mezhebe işaret ediyor arkadaşlar. Minberde yirmi üç adet basamak bulunuyor. Bu da Peygamberimizin yirmi üç yıllık peygamberlik süresini ve kitabımızın da yirmi üç yılda indiğini işaret ediyor. Camiden çıkarak karşısında bulunan Taşköprü'ye geçtik. Taşköprü de Adana'nın bir simgesi haline gelmiş. Çünkü milattan sonra üç yüz seksen dört yılında inşa edilmiş. Bayağı eski bir yapı. Ve en eski yapılardan bir tanesi de diyebilirim. Seyhan Nehri üzerinde bulunuyor bu taş köprü ve yaptıran kişi Roma İmparatoru olduğu için Roma askerlerinin geçişini kolaylaştırmak ve kervanlarında geçmesini sağlamak amacıyla yaptırmış. Bu bahsettiğim Adana ile ilgili olan kısmı tamamen sizlere anlatmaya çalıştım. Biz sadece Adana'da iki bölüm gezdik ve oradan da Gaziantep'e geçtik. Adana ile Gaziantep birbirine yakın, yaklaşık bir bir buçuk saatlik bir mesafe var ve otobüsle geçtik. Turla beraber geçtiğimiz için de bu otobüs kısmında e, direkt Gaziantep'e geçtik. Ve Gaziantep'te de Zeugma Mozaik Müzesi'ni gezdik. Zeugma Mozaik Müzesi'ne girerken eğer benim gibi gibi engelliyseniz yanınızda bir tane refakatçi ile beraber müze kartınız olmadan giriş yapabiliyorsunuz. Giriş yapabilmeniz için de mutlaka müze kartınızın olması lazım. Bulunan Zeugma Mozaik Müzesi toplam iki kattan oluşuyor ve ilk katı ikinci katından fotoğraflar çektik ve dediğim gibi WhatsApp gruplarında paylaşılan fotoğrafları da sizlere göstereceğim. Burada birçok taşlardan e, yapıtlar yapılmış. E, bazı heykeller vardı. Heykellerin videolarını ve fotoğraflarını çekmeye çalıştım. Bu videoya gerçekten güzel bir beğeni ve güzel yorumlar gelirse bu GAP turunun ikinci bölümü olan Gaziantep ve diğer illeri de anlatan bir kesim yayınlamayı düşünüyorum. Birinci gün, yani birinci bölüm olarak diyelim, Adana bölümünü sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi diğer bölümde de Gaziantep'i sizlere anlatmaya çalışacağım. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.